Türkiye Kamu-Sen, kamu çalışanları ve emeklilerin alım gücünde yaşanan ciddi gerilemeye dikkat çekmek amacıyla kapsamlı bir açıklama yayımladı. Soğuk kış koşullarına rağmen yapılan çağrıda memur ve emeklilerin geçim şartlarının her geçen gün daha da ağırlaştığı vurgulandı. Açıklamada 2025 yılı resmi enflasyonunun %30,89 olarak gerçekleşmesine karşın memur maaş artışlarının %22,5 seviyesinde kaldığı belirtilerek enflasyon karşısında maaşların eridiği ifade edildi.
Gerçekleşen rakamlar üzerinden yapılmalıdır. Yaşanan kayıpların telafisi için ek zam yapılmalı, alım gücünü arttırmak amacıyla refah payı mutlaka hayata geçirilmelidir.
Türkiye Kamu-Sen, enflasyon farkının zam olmadığını, yalnızca gerçekleşen enflasyonu telafi eden bir ödeme niteliği taşıdığını vurguladı. 2024 ve 2025 yıllarında maaşların enflasyonun gerisinde kaldığına dikkat çekilen açıklamada, ortaya çıkan kayıpların kamu çalışanları ve emekliler açısından artık istisna değil, alışılmış bir tabloya dönüştüğü kaydedildi. Gıda, kira, ulaşım ve temel ihtiyaç kalemlerindeki artışların alım gücünü ciddi biçimde düşürdüğü belirtilirken, mevcut maaş seviyelerinin yoksulluk sınırının oldukça altında kaldığına işaret edildi.
Nitekim 2024 yılında da maaşlar enflasyonun 15.37 puan gerisinde kalmış, 2025 yılında ise toplamda 18.53 puanlık bir kayıp yaşanmış. Bu kayıp ancak sonradan verilen enflasyon farkı ile telafi edilmeye çalışılmıştır. Buradan bir kere daha açıkça ifade ediyoruz. Enflasyon farkı zam değildir. Enflasyon farkı maaşları yalnızca gerçekleşen enflasyonu eşitleyen bir telafi ödemesidir. Zam ise maaşın alım gücünü arttırması beklenen bir düzenlemedir. Son yıllarda maaş artışlarının sürekli olarak enflasyonun altında kalması yapılan düzenlemeleri zam olmaktan çıkarmıştır. Bugün gelinen noktada memur maaşları adeta ön ödemeli enflasyon farkı sistemiyle belirlenmektedir. Açıklanan rakamlar maaşların yalnızca enflasyon karşısında değil, gıda, kira, ulaşım ve temel ihtiyaç harcamalarındaki artışlar nedeniyle alım gücü açısından da ciddi biçimde gerilediğini göstermektedir. Ortaya çıkan tablo, kamu çalışanları ve emekliler için açık bir ekonomik çıkmazdır. Tutmayan hedeflerin bedeli kamu görevlilerine ve emeklilerine ödetilemez. Bu gidişata acilen müdahale edilmesi zorunludur.
Türkiye Kamu-Sen, ücrette hakkaniyetin sağlanması, statü farklarından kaynaklanan ücret adaletsizliklerinin giderilmesi ve yatay dikey ücret dengesinin kurulması gerektiğini belirtti. Ayrıca ek zam ve kalıcı refah payı uygulamasının hayata geçirilmesi çağrısında bulunuldu. Açıklamada, insanca yaşamaya yetecek ücret, adil bir vergi sistemi ve güvenceli istihdam istiyoruz denilerek yetkililere sosyal adalet temelli düzenlemeleri hayata geçirme çağrısı yapıldı.
Biz Türkiye Kamu-Sen olarak memur ve emekli maaşlarına ek bir artış yapılarak durumlarının iyileştirilmesini, Üzerine refah payı eklenerek gerçek anlamda bir zamma kavuşturulmasını talep ediyoruz. Ek zam ve refah payının kalıcı bir biçimde düzenlenmesini istiyoruz. Gelir vergisinin adil bir biçimde belirlenmesini, herkesin kazancı ile orantılı bir vergilendirmeye tabi tutulmasını bekliyoruz. Bunun için de memurların gelir vergisi dilimi %15'te sabitlensin diyoruz. Bütün ödemeler bilhassa ilave ek ödeme emekli maaşına eklensin, emekli de yüzü gülsün, evi şenlensin istiyoruz.